Kere <laughs> Yılmaz Özdil e, C E O dediğimiz, yani bütün grubun başkanı, yani medya grup başkanı.
Medya Grup Başkanı.
İpek Özbey televizyonun genel yayın müdürü. E, Güney Öztürk genel müdür. Güney Öztürk e, gazetede şef editör gibiydi, yazı işleri müdürüydü yani. E, Ekrem Açıkel hafta sonu ana haberleri sunacak. Bir de haftalık program yapacak. Ana haberler Serdar Cebe, Amerika muhabiri, Türkiye'ye ana haberler.
Ana haberler. Ekrem Açıkel ana haber sunmayacak mı?
Hayır, hafta sonu ana, ana haberleri sunacak.
Hafta sonunda.
Ha, hafta sonu için mi
Halk T V'de yaptığı gibi.
Tabii tabii hafta aynı, yani Halk T V'deki pozisyonuyla geliyor.
transfer bu?
Hafta sonu ana haberler ve haftada bir gün ya da iki gün şey.
Hmm.
Özlem Gürses de yolları ayırmışlar bu sabah. Ee, Serap Belovacıklı ne, Simge Fıstıkoğlu muydu?
Hmm.
Evet.
Güzel olan.
Evet, Simge.
Ha. O onlar devam ediyorlar. Ee, büyük ihtimalle şeyler kalkacak. Saat başı haberlerin bir bölümü kalkıyor.
Ama şimdi bir saniye.
Magazin, müzik,
Ana haber Serdar Cebe deyince mevcut ana haberi sunan Can Coşkun
Cebe. Can Coşkun. Can Coşkun'a öğle haberlerini, öğle bülteni, öğle kuşağını teklif edecekler.
teklif edecekler.
Can Coşkun biraz tabii burulmuş. Haklıdır. Yani Fatih Portakal'dan sonra Sinem diyeceğim.
Simge dedik, düzeltelim, Sinem.
Ben Sinem diye yazdım da ikisini karıştı.
Evet, pardon.
İkisi kardeş ya.
Yok, pardon.
Kardeş, biri, biri Halk T V'de, biri Sözcü'de.
Sinem.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, birbirlerine düşecekler. Daha güzel olan Sinem.
<laughs> Bak şöyle de.
E canım hadi azıcık magazin dedikodusu da yapalım.
<laughs> Öyle öyle. Sana sana güzel görünen diyelim.
Yok, ikisi, ikisi de
Sana, sana
Ha o da
birbirinden güzel diyelim de başımıza iş gelmesin.
ikisi de.
aç, siz açmayın kendinizi. <laughs> Ee, dediğim gibi Can Coşkun'a öğle bülten, yani öğle kuşağını verelim diyeceklermiş. Ee, dediğim gibi şey biraz müzik magazin gibi bazı şeyler daha şey soft programlar.
Daha
Aa bir
Ha.
entertainment'a yakın.
saniye, öyle mi?
Tabii o da var. Yani şu anki yayın gibi gitmeyecek anladım.
Öyle haber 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 değil.
Yani sade haber haber değil, bazı bültenler mesela kalkacak, ne bileyim bir sabah kuşağı belki yapacaklar. Hani şey yapıyor.
Evet.
Ee, mesela on birde bitecek o mesela. on birden bire kadar bir başka program. Mesela bir ile üç arası diyelim işte öğle kuşağı dedikleri.
Daha light.
Sonra işte ana haberlere kadar belki yarışma, müzik, eğlence falan bir şey olabilir.
Ha öyle yani.
Yani biraz magazin girecek. Benim duyduğum çok çok farklı bir televizyon yapacağız diye konuşmuşlar.
O zaman bu tam anlamıyla zaten yayın politikasının değişmesi anlamına geliyor.
Yani çok değişik bir televizyon olacak. O kadar ayrıntı bilemiyorum.
Abi zaten öyle başladılar. Ben bugün ana haberde anlattım Tele ikide.
Hmm.
Ee, şimdi Zafer abi biraz orayı şey geçti ama hızlı geçti ama e, ilk Sözcü T V kurulduğunda çok farklı bir televizyon yapacağız dediler.
Aslında yaptı. Heh.
O, yaptı. Onu anlattım zaten.
Yaptı.
Nasıl farklı olduğunu anlattım. <coughs> Ee, ya hani şey bile vardı tanıtımında hatırlarsanız, bir köpek koşuyor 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 sonra geliyor masanın başına köpek bilmem ne sunacak gibi. Hani böyle bir tanıtımla hazırlanmış bir e, şeye yayın hayatına başladılar. Hani şeyin Korcan Karar'ın haber bülteni sonunda piyano çaldığı, e, sol taraftan son dakikanın hızlıca inip sağ taraftan e, son durumun geldiği, altta üç tane K J'nin döndüğü filan filan böyle bir şeyler yaptılar.
Evet. Yani ekranla oynayacaklar belli ki falan. Yani
Türkiye'deki haber kanalı izleyicilerinin göz, gözlerini yoran bir şeydi o. Yani çok çok farklıydı. Gerçekten çok farklıydı.
ya Bloomberg'de mesela ben hiç bakamıyorum yani. O kadar çok ekranda şey var ki.
Yani evet, biz alışık olmadığımız bir ekran şeydi.
Ama işte o, o, ama o alışık olanlar başka mesela. O adam sadece solda akan bir grafik var mesela. Sadece onu takip eden var.
Hmm.
Sadece yeşilleri takip eden var. Sadece buradaki son duyurular.
Bunlar Amerika'dan alınma formatlar.
Ha tabii tabii işte.
Yani çok üzerinde çalışılmış formatlar
Evet.
Yani
dediğin gibi.
Ama neyse, bayağı yeni bilgi var şimdi burada. Bir kere yayın akışı değişiyor.
yayın akışı değişiyor.
Prime time'da acaba tartışma koyacaklar mı?
İşte prime time'da tartışma yerine şey koyabilir mi? Tabii şöyle bir konuk prof işte şimdi bak bütün mesele şey ee, bir sosyal medyada bugün baktım.
Konuklar, konuk profili değişecek mi? Şimdi bu önemli.
Hani artık kanal kalmadı. Muhalif kanal gibi mesela yorumlar var. Ee, e, Gürsel Tekin çok mutlu bir şekilde nihayet bir televizyon dedi, tebrik tele, mesajı verdi.
Tebrik mesajı.
Tabii ya o şeyi olarak bakıyor tabii herhalde. Yani e, çok C H P oldular. A Haber gibi. Yani mesela Özlem dedik de mesela dün akşam biraz seyrettim. E, anormal bir övgü vardı yani. Öyle böyle değil ama hani C H P ve yeni seçilen yani tek tek o parti meclisini tanıttılar.
Ne, C H P mi?
Yani ama ne övgüler. Yani zannedersin ki Türkiye'de Nobel kazananlar, dünya şampiyonu olanlar, efendim işte madalya alanlar falan gibi böyle yani hepsi yani görüyorsunuz değil mi? Pırıl pırıl müthiş insanlar falan böyle. Ee, bir de mesela benim de dikkatimi çekmişti. Mesela Gürsel Tekin haberi yapmıyorlar. Lehte aleyhte. Şey olmasın diye. Yani Gürsel Tekin iyi de kardeşim bize sormuyorsunuz demesin diye.
Cevap hakkı doğmuş.
Mesela son on beş gündür hiç Gürsel Tekin haberi yok kanalda.
Evet.
Şimdi mesela o belki tersine dönecek. Hani e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun
Döner. Çünkü Yılmaz Özdil, Yılmaz Özdil bir programda açıkça söyledi. Dedi ki ya bu muhalif kanallar dedi, e, niye çağırmıyorlar Gürsel Tekin'i dedi.
tabii niye çağırmıyorlar?
O dakikada itibaren o hat e, iyileşti.
Evet.
Yani hat onarıldı.
Yani bir şey. Şimdi bir e, tabii daha şeyi var. Bugün e, yani e tabii.
Gürsel Tekin demek aynı zamanda Kılıçdaroğlu demek ama.
Yani demek ki Kılıçdaroğlu'nu biz yakın bir tarihte
Yani C H P içerisindeki, C H P içerisinde ya da ilerleyen dönemde bir muhalif e, belki şeye,
muhalif demeyeyim. Yani Yılmaz çok akıllı çocuktur.
C H P'ye muhalif.
Bakma. Yani ben çok uzun yıllar çalıştım. Yani çok da severim bak onu da söyleyeyim yani. Hani çok sevdiğim de bir arkadaşım.
Evet.
Yaşı benden bayağı küçük ama e, biraz inatçıdır. Yani Yani kafasına doğru gider. Ama mesela şimdi niye yani biraz önce söyledim bir kanal daha gitti. Yorumu nereden kaynaklanıyor? E, Özgür Özel'le direkt kavgası var. Yani çok ağır kavga.
Yılmaz Özdil.
Yeni, daha yeni yayında neler söyledi? Armut gibi geziyor dedi. Ya dahası var mı ya? Sen bir parti genel başkanı armut gibi geziyor dedin. Hani bunu bir başka arkadaş için söylese hapiste biliyoruz yani. Öyle armut gibi geziyor dersen.
Neyse ki Özgür Özel'in adında C yok.
Ha, neyse açık etme sen de bir arkadaş dedik işte daha ne olsun.
İşte ben Cart'ın C'si dedim.
Ha, şimdi sonra bir, bir şey daha var. Bu mesela seçim istememesi, efendim şey uzla neydi o ya? Normalleşmeye çok şiddetli karşı çıkmıştı. E, Özgür Özel de kamuoyunun önünde buna şey yaptı. Bidon kafalı diyen adam dedi şimdi bize bilmem ne yapıyor filan. Şimdi C H P'de de böyle bir şey oluşmuş. Ulan sözcü hani bize yani bu genel merkeze, C H P'ye değil, bu genel merkeze tavır alır mı diye. Çünkü bu genel merkez tabii çok şu anda hani Özgür Özel muazzam bir zafer kazandı. Yani ezdi geçti de. Ama endişeler devam ediyor benim gördüğüm.
Normalde alır.
Nasıl?
Al, alması beklenir değil mi? Yani mevcut Yılmaz Özdil'in mevcut C H P yönetimine karşı tavır alması beklenir.
Bence tavır almaz. Yani şöyle tavır almaz. Bu yağcılık biter. Yani mesela dün akşama kadar olan yağcılık bölümü biter. Daha makul hale gelir. C H P haberleri gene verilir. Özgür Özel'in konuşması gene canlı yayınlanır. Hatta belki bir, bir reklam anlaşması gene imzalanır. Yani çünkü C H P'nin de bir şeyi yok. Bir de o tarafı var. C H P'nin de bak Tele bir yok.
Evet.
E, Halk T V var. Bir de burası var. Biraz da yarım yamalak M K.
Ya düşünsene bak, iki bin yirmi üç Aralık ayına
Yani